Tabii ki bugünkü maç bizim açımızdan çok önemliydi. Berabere bile kalsanız en azından playoff hedefinden tamamen kopmuyorsunuz ama uzaklaşmış oluyorsunuz. Böyle maçlarda futbolcularımızın hata yapmasını da gayet normal karşılıyorum. Sahada çok büyük bir mücadele vardı. Rakip takımın da futbolcuları da tabii ki onlar da kazansalardı onlar da çok iddialı bir duruma geleceklerdi. En azından bize yakın olan takımların puan kaybetmeleri bizim aldığımız üç puanın değerini biraz daha arttırdı. Pazartesi günü gene maç oynayacağız. Ondan sonraki hafta pazar günü oynayacağız. Ve biz sonuna kadar pes etmeden devam edeceğiz. Sonuna kadar pes etmeden devam edeceğiz. Allah çalışanın yanındadır. Bazen mağlup da oluyoruz, üzülüyoruz. Ama şöyle bir anlayışımız var, futbol anlayışımız var. Farkındaysanız hiç berabere kalmadık. Zaten hiçbir zaman da öyle bir futbol anlayışı benimsemiyoruz. Ya Hevro diyoruz ya Mevro diyoruz. Yani bu artık bundan sonra da böyle olacak. Çünkü kazanmamız gereken beş tane daha maç var. Kazanmamız gereken beş tane daha maç var. İnşallah böyle gider. Çocuklarıma, futbolcularıma çok teşekkür ediyorum. Verdikleri mücadelelerden dolayı. Bu hafta iki tane oyuncumuz cezalı oldu maalesef.
Sarı kart değil mi?
Canları sağ olsun. Furkan'la Murat. Bunlar olacaktır. Takımları için oldu zaten. Size de teşekkür ederim. Benim futbol oynadığım dönemlerde de bizde bir koruma duygusu var ya. Maalesef bunu Türkiye'nin en önemli takımları da yapıyor. Şimdi zaten şunu konuşmayacaktık. İlk devre o <laughs> yani çok önemli goller kaçtı.
dört sıfır olsun.
Ama olsun, o futbolcularımız gol de attılar. Çünkü hakikaten öne geçtiğiniz zaman artık bir de sona yaklaştık ya. beş hafta var ya. Allah korusun işte bir gol yersek iki iki biterse şu bu. Yani bir de erken frikikten işte ayağını çarptı rakibin, gol oldu. Bu koruma içgüdüsü maalesef var. Bunu kıramıyoruz. Ne kadar konuşursanız konuşun. Ben hayatımda ilk defa <laughs> şu montumu yere attım.
Evet.
Yani, yani bu oluyor. Ne yapalım? Yani bunu da aşacağız. Sezon başı olsa dediklerinizde, söylediğiniz eleştiride çok haklısınız. Sezon başında olsa. Zaman daraldıkça stres de arttı. Heyecan da arttı. Biz kenarda heyecanımızı görüyorsunuz. E, futbolcum da hata yapıyor. Onu da normal karşılıyoruz.
Bir sorum daha olacak.